Ya of ya, bu doktor nerede kaldı? Bekle bekle ağaç oldum burada ya. Of, görünürde kimse...
Çekilin yoldan.
Aha.
Çekilin.
Aha geliyor.
Allah.
Yavaş gel aşkım. Aşkım sana ne olmuş?
Heh.
Gel hele.
Nasıl oldu bana ya? Küçüldüm.
Sen de benim gibi küçük olmuşsun. Bak. Gel yanıma.
Evet bak bu yeni motorum.
Gel yanıma. Boy ölçüşelim. Bak. Bence böyle çok tatlı olduk. <laughs>
<chuckles> Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bakın motorumuz nasıl?
Bence harika. Hadi bir de gidelim.
İçini, içini gördün mü? İçine bak.
Oo. Hadi gidelim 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 gidelim.
Ha, tamam. Hadi bin sen ona, ben yürüyerek geleceğim. Çabuk ol, çaycıya gel.
Aa, süremiyorum.
Süremezsin tabii, çekil, kontağını açmamışsın ya.
Tamam sen sür, ben seni takip edeyim.
Bak.
Oha nasıl hızlı gidiyorsun? Ya hadi beni bekle. Hadi gidelim hadi gidelim.
Tamam.
Allah kutunun üstüne binsem.
Dur ya, kutunun üstüne binme.
<laughs> Hadi sür aşkım ya.
Aşkım dur ya, motorda bir arıza var. Benzin bitiyor galiba. Hadi. <tsk> Uf ya, benzin bitti. Dur benzin dolduracağım.
Aşkım.
Bir saniye dur aşkım.
Arkana baksana.
Benzini koyalım. Bakacağım dur ya. Heh.
Arkana bak.
Sür bakayım motoru şimdi.
Arkana bak.
<gasps> Oha!
O ne öyle?
Ne yapmışlar bizim köyün ortasına?
Bilmiyorum ki. Gel bir gidip bakalım, ben merak ettim.
Aşkım motorla gelsene ya. Motorla benzin koydum.
Ya yok, ben gelmek istemiyorum motorla.
Dur geliyorum, bekle. Bir kere sür şunu ya lütfen.
Ya tamam in.
Bak şimdi binince gaza bas, tamam mı? Sonra frene basarsın. Ba- ba- bas gaza.
Tamam. Allah.
Aha yaptın.
Allah. Ay.
Çarpma çarpma sakın.
Ay köylü çekil oradan. Allah. Ama if you see uh, çif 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 çif.
Sür bakayım hadi. Oho.
Ay burada biri var. Selamun aleyküm. Bu konuşmuyor.
Kim böyle ya? Aa bir dakika. Bal kabağı kafası var. Bunları ben tanıyorum. Bunlar hiç konuşmazlar. Sadece düşman geldiğinde saldırıyorlar.
Ay biz düşman değiliz demek ki, bize saldırmadılar. Hihi.
Biz zaten minnacız. Nasıl düşman olabiliriz? Dur şunu kırayım.
Evet biz küçüküz.
Aa burada bir yazı var.
Oku bakayım.
Ev savaşlarını ne? Ev savaşları Pofuduk ve Dino yukarıdalar. Kurtarmak için fırlatıcıdan kağıt çekin ve çıkan kuleye gidin. Çatınızdaki karakteri koruyun. Bol şans. <gasps> Oyun hazırlamışlar bize.
Ne? Pofudukla Dino yukarıda mı şimdi?
Evet biz de yukarıdaymışız. Bizim klonlarımızı yapmışlar galiba.
Nasıl ya? Hani bir şey görünmüyor. Hadi çekelim.
Aa ben görüyorum. Bak bak seninki şurada. Gel buraya.
Geldim. Bakayım.
Ana bak şurada.
Ana ben sen. Hadi gidelim o zaman. Pofudukla Dino'nun yanına gidelim. Koş koş koş.
Bir dakika ya. Ben niye topraktan gidiyorum ki?
Ama fırlatıcıdan çekeceğim. Belki sana toprak gelmeyecek.
Oha Bay Doktor geldi. Ya gene bir şey geldi.
<laughs> Herkes kendini koruyacak.
Ben gidiyorum of ya.
Bana ne geldi? Tabii ki de bayan doktor. Bakın. Hadi çıkalım. Çık bakayım aşkım.
Bir dakika aşkım, bir şey deneyeceğim. Bir şey deneyeceğim. Bir saniye.
Ne deneyeceğim?
Şimdi ben şu makineyi kullansam hebele hübele hop.
<gasps>
<gasps> Oha nasıl oldu?
Hayır ya, küçül. Küçük daha tatlısın.
<chuckles> Arkadaşlar merhaba.
Ya ben gidiyorum. Hadi bay bay.
Tamam dur küçülüyorum. Hop geri küçüldüm.
Ay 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 ay. Ben, ben gidiyorum. Bak. <gasps> Çok küçüküm. İnanmıyorum. Çık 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 çık.
Ben de gidiyorum. Arkadaşlar daha fazla böyle video istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın.
Ben çıktım.
Ben de geliyorum.
<laughs> Tipe bak ya.
Ana bu kim lan? <gasps> Dino ne işin var senin burada lan? Şuna bak çok küçük.
Sen de onun kadar çok tatlısın ama.
Aşkım şu Dino'ya baksana ya, minnacık.
Minnacık.
Çok seviyorum. Bak Pofuduk da buradaymış. Pofuduk'la ben aynı boydayız neredeyse bak.
Bu sandıkta ne var böyle? Aha demir kazma buldum.
Bak. Bakmıyor Pofuduk. <gasps> Oraya gitme.
Aşkım dur bakacağım bekle. Bunlar ne böyle? Kazma, kürek, çakmak taşı.
Ben buraya koydum.
Aha seni ateşe vereceğim.
Ama sen niye bensiz aç? Hayır bensiz niye açıyorsun? <gasps>
Ha ha yaktım seni, yaktım seni.
Sen bittin oğlum, bekle.
<laughs> Burada hiç eşya yok mu? Bu ne böyle ya? O ne öyle? <gasps> Çakmak da yakacak. Hayır izin vermem.
<laughs> Hadi başlıyorum ben. Oh.
Burada ne var? Aha altta bir şeyler mi var?
Aa kazma buldum. Aha. Aşk, aşkım bir yaklaş hele.
Aha sandık buldum. <gasps> Oo crossbow buldum. Merhaba. Hop. Aha atamıyorum. Aşkım atamıyorum. Allah atılmıyor bu.
Cam var çünkü. <laughs>
Atamıyorum arkadaşlar. Çok büyük, çekemiyorum.
Küçük olduğun içindir. Bırak bırak.
<laughs>
Şuraya bir gel hele, bir şey söyleyeceğim. Gel gel.
Efendim aşkım. Hayır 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 hayır.
<laughs>
Oltayla beni çekeceksin. Yemezler. Vallahi yakarım ha.
Yeah. Ben kazmaya devam ediyorum. Aa, bir şey çıkmadı.
Ya bana çıkan şeyi kullanamıyorum.
Aa kazma.
Boyum çok küçük.
Buldum. Aha.
Aha ben de buldum bir şey.
Bak.
<gasps> Oha ben ne buldum? Baksana.
O ne?
Bak şimdi iyi izle. Hop.
<gasps> Oy, ne ara buldun?
Oha. Aşkım şurayı kırsana, sandık varmış. Bak şurada şurada. Yemin ederim.
Nerede?
Bak şu işaret ettiğim yeri kır. Camın yanındakini kır aşağı doğru.
E ben onu açtım. Bak bu çıktı.
O mu çıktı? Hop.
Ya yavaş. Pofuduğu öldüreceksin ya.
<laughs> Tamam şu bayan doktoru klonunu öldürürsen bu iş biter.
Ya hayır. Hemen öldürme. Aa sandık buldum.
Sen benimkini öldürebilecek misin?
<gasps> İnanmıyorum.
Aa ben de buldum.
Aa bunlar bana büyük oluyor.
Oha kalkan buldum. Aşkım ateş etsene bana.
Ya bunlar bana büyük oluyor.
E çünkü boyun küçük. <laughs> Ya elması kıramıyorum.
Aa çıkartıyorum o zaman. Başka ne olabilir?
Kıracağım elmasını. Hop.
Aha.
Tamam. Bunu açtık.
Aa, bu niye çalışmıyor?
Aa sandık buldum bir tane daha. Oha çok güzel.
Aşkım bu niye çalışmıyor?
<gasps> Neymiş o bakayım? O ne ya, göremiyorum ki.
Lazer lazer.
<laughs> Çünkü içinde lazer yok.
Ya of, hep bozuk koymuşlar niye?
Bilmiyorum. Ama ben senin... Aa, aa yaylı ok buldum. Şimdi işim bitti senin bayan doktor. Hop.
Ya vur. Ay vurma.
Şu bir. Hop. Kalkanını kullan o zaman. Hop. Şu iki.
Öleceğim ha.
Kalkanına...
Ca Öleceğim ha.
<gasps> Kalkana işlemiyormuş.
Öleceğim ha. Yavaş vur.
Bana ne öl. <laughs> Lan şöyle.
Aa okum bana geldi.
Hayır çekme beni. Allah. Ya çekmesene. Tamam sen dövüş istiyorsun. Ya kılıç kılıcı hadi.
Kılıcım yok. <laughs> Çok küçük duruyorsun.
Gel buraya.
Git buradan.
<laughs> Allah Allah. Tamam be.
Ben daha bulmadım bir şey.
Kaz o zaman. Aha ben bir tane daha buldum.
Aa ben sandık buldum.
Oha. Bu neymiş?
Aha.
Fishing spear.
Aha.
Aşkım atıyorum. Atılmıyormuş. <gasps> Allah kalkan kalkan kalkan. At bakalım at bakalım.
<laughs>
<laughs> İşlemiyor ki kalkanım var. Hop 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 hop. <gasps> Dino Dino sakın ölme Dino. Koru bizi.
Ya aşkım ya. Ah yavaş ya.
Yes. Hop. Of ya kalkanına geldi. <gasps> Allah Allah Allah.
<laughs> Sen bana vurursan ben de sana vururum.
Çok fazla vuruyor. Aa bu ne böyle? Büyü yapma şeyi geldi. Büyü yapacağım sana. Hebele hübele hebele hübele hebele hübele hebele hübele. Hop dur sana büyü yapmaya geliyorum.
Hayır gelme. Gelme daha çok erken.
Hebele hübele hebele hübele hebele hübele hebele hübele. Hop.
<gasps> Öldüm. Aşkım dur.
Aha vallahi büyü yaptım.
Yapma büyü bana ya. Al. Sen bittin şimdi. Kaç bakayım kurtul.
Nasıl bittim ya?
Neredesin?
<laughs> Allah Allah, tamamdır anlaşabiliriz. Allah ben kaçmam lazım buradan. Hayır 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 hayır. İşte bu.
Seni var ya.
Tamamdır kaçtım. Hayır arkadaşlar aşağı düşüyorum, hayır.
<laughs> Güle güle.
Sen bittin, üç kalbim kaldı, bekle sen. Hop öldüreceğim seni. Hayır iki kalp, iki kalp.
<laughs> Orada kaldın. <laughs> Ya ben bunu çok sevdim. Bu çok güzelmiş. Şuraları da kırayım.
Bu bir savaş başlangıcı, bekle.
Aa, sandık buldum. Bakayım. Aha. Ay. E.
Seni öldüreceğim, öldüreceğim seni. Kaçıyor bak. Hop. Aha vurdum.
Ay. <laughs> Öleceğim. <laughs>
<gasps> Yatağını da patlattım. <laughs> İşte bu be. <gasps> Allah Allah. Dino Dino biri bir şey atıyor. Hayır hayır hayır.
Ya.
Seni öldürürüm. Gerçekten öldürürüm. Bırak benim karakterimi.
Ya.
Öldüremezsin.
Ay öleceğim öleceğim dur aşkım. <laughs> Çatlak.
Tamam. Bayan doktoru aşağı indirdim. Bir daha aşağı indireceğim şimdi. İyi izleyin arkadaşlar. Oha çok az kaldı. Hadi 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 hadi. Yaparsın bay doktor hadi. Az kaldı, evet çok az. <gasps> Ok atıyor, ok atıyor. Hayır savaşmak istemiyorum. Oha ne atıyorsun öyle sen? Al ben de atarım. Kaç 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 kaç. At bakalım hadi. <laughs> Kalkanıma geliyor. Hop. <laughs> Vuramadı ki.
<laughs>
Sıra bende, ben vuracağım. Hop vurdum. Hop. Kaçma ama ya.
Abiş beni öldürmeye çalışıyor pufuduk. Ya vurma. Nereden vurdun?
İşte bu.
Hile açtın.
Ben hile açmam.
Hile açtın. Aa, sandık buldum.
Aa ben de buldum. Oha kıyafetlere bak, çok güzelmiş.
Ama küçüküz, giyemiyoruz.
Ben giymeyi deneyeceğim. Falcon yazıyor. Çıkarayım şunları.
Ne John yazıyor?
Falcon. Oha çok güzel oldum. Aşkım bana bak. Savaşçı gibi oldum bak.
Ana.
İşte bu. Ben bir savaşçıyım artık.
Ben de mi büyü büyüldün mü sen?
Yo Allah. Hayır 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 hayır. Bak ya.
<laughs> Ha, öleceğim öleceğim.
Bak izle, sürpriz geliyor.
Öleceğim. Öleceğim öleceğim.
Yukarıya bak, yukarıya bak.
Aa! Hayır öldürme.
İşte bu. Aha çok az kaldı.
Aşağı gidiyor.
Hayır. Nereye gidiyor bayan doktor? Aha işte bu. Hadi aşağı. Hayır vurma karakterime. Bay doktora vuruyor arkadaşlar.
İşlemiyor.
Vuramazsın.
Öleceğim ya, dur. Öleceğim. Gerçekten öleceğim, dur.
Bana ne? Aha başardım. Yes işte bu be.
<gasps> Ya.
İşte bu be. <laughs> Ne oldu ne oldu ne oldu?
Beni delirttin.
Seni de öldüreyim mi? Hiçbir şey yapamazsın.
Beni delirttin.
Kalkanım var. Şunu da giyeyim.
Emin misin?
Eminim. Hadi dene.
Ee, büyü yapmaya çalışıyorum ama şu an olmuyor.
Hop bir daha vuracağım. Aha tamam. Bir daha vuracağım. <gasps> Oy oy. Ben gidiyorum buradan.
Yeter be. Ben seninkini öldüreceğim.
Yürü Dino gidiyoruz. Bu manyak vallahi manyak Dino.
Ya seninkine bir şey işlemiyor.
Şu kalkanımı.
Niye?
Aşkım görüşürüz, biz gidiyoruz. Hoba. Hayır. Ha işte bu. Hop işte bu. Bak ya hala savaşmak istiyor.
Ya.
Dino'ma vuramazsın.
Ya bekle ben ama ben inemem, merdivenimi yok etmişsin.
Dino'yu kurtardım.
<gasps>
<laughs> İşte böyle.
Pofuduk yukarıda kaldı.
Merdiven de. <laughs> İşte bu. Yürü gidiyoruz Dino.
Gel buraya.
Allah kaç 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 kaç.
Gel buraya.
Dino kaç. Manyak bu. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Ben kazandım.
Hayır ya. Buraya gel. Sen kazanmadın. Buraya gel.
Gel kapışalım hadi gel. Yaklaşma bana. Gel Dino. Pet Shop'a mı gitsek ya?
Ya aşkım.
Nereye gitsek bilmiyorum. Hayır Dino'ma bir şey yapamazsın. Git buradan. Arkadaşlar ya taktı bana bu kafayı.
Ya gel buraya.
Gitsene peşimden. Ama şuradaki eve gidebiliriz. Dino seni bir yere saklayacağım, bulamayacak. İyi izle şimdi bak. Kaç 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 kaç. Şöyle gidelim buradan. Tamam. Gelsene hadi gel. Kapışalım hadi gel. Gel. Aha havuza attım onu. İşte bu, havuzda kalacaksın. <laughs> Hop.
Ya.
Kaçın arkadaşlar. <laughs>
Buraya gel.
Seni geberteceğim.
Ne yapacağım? Hiçbir şey yapamazsın. Hop. Hadi gel, hadi gel, hadi gel. <laughs> Yanıyor. <laughs> İşte bu.
Ya.
<gasps> Oy, oy. <laughs> Kaçmam lazım.
Ya öldürmeden seni şuradan şuraya bırakma. <laughs> Benim sinirimi bozdun. <laughs> Aşkım ne yapıyorsun? <laughs>
Merhaba. <laughs> Hayır git peşimden.
Ya, öleceğim.
Sen kimi öldürüyorsun?
O kadar vurdum ölmedi ya.
Öleceksin tabii. Gel buraya kaçma. Şimdi sıra bende arkadaşlar. Kaçmasana. İşte bu. <gasps> Üç kalp, üç kalp, üç kalp.
Gel buraya.
Gel buraya. İşte bu. Hop. Hayır ya. Gitsene peşimden.
<laughs>
Tamam barışalım. Barışalım. Ne olur barışalım.
Bir kere öldüreyim ondan sonra.
Lütfen lütfen.
Sen niye ölmüyorsun?
Hayır öldürme. Çünkü ben ölümsüzüm.
Ölsene la.
Ben bay doktorum.
<laughs> Ölsene.
Git peşimden. Arkadaşlar iyi izleyin şimdi bakın. Aşkım bak. Aa, olmadı. Allah kaçın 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 kaçın. Ne yapabilirim? İşte bu. Bay doktora sakın karşı gelme, tamam mı? Gel buraya kaçma.
<laughs> Hayır, hayır git buradan. Git buradan. Öleceğim.
Kaçma gel buraya. Baksana bloklara. Kocaman bir şey atacağım yere, iyi izle. Hop. Nerede bu ya?
<gasps> Bir çık hele şuradan. Ya köylü yolumu kapattı.
Şunu atsam ne olur acaba?
Öleceğim ya. Al işte.
<laughs> İşte bu. <laughs> Bay doktorla savaşmayacaksın.
Neredesin?
Bak yere blok attım. Senden büyük, görüyor musun?
Iıı.
Ya sen kaşınıyorsun ama.
Arkadaşlar ya ben bunu öldüremiyorum. Video ay her yerim ok olmuş. <laughs> Bu videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hadi. Bay bay.
Aşkım oka bak.
<gasps> O ne la? Kapat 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 kapat.
Kaç kaç kaç.
Hadi bay bay.